Engel mi?
Ne engeli?
Biz o engelleri çok iyi biliyoruz.
Engel biziz.
Engel sizsiniz.
Haydi kalkın gelin.
Tüm engellerinizi
Tüm engellerimizi
birlikte kaldıralım.
Ne derdiniz varsa gelin anlatın.
Ne kadar engel varsa
hepsini paylaşın.
Herkes çözdü.
Biz neden çözmeyelim?
Eğer Bolu'da bilinç yaratırsa.
E, bu sorunları halledebileceğimize kalben inanıyorum.
İşte bunun için.
İkinci Engelli ve Aileleri buluşmamızda. sekiz Aralık Cumartesi günü.
Saat tam on iki otuzda.
Turizm Kültür Müdürlüğü salonunda
tüm engelli ve ailelerimizi bekliyoruz.
Antalya ve Çankaya belediyelerinden.
Bizler için gelen konuklarımızı
en güzel şekilde ağırlayalım.
Ben Eser Atak, Çankaya Belediyesi Başkan Yardımcısı. İkinci Engelli ve Aileleri Buluşması'nda ben de orada olacağım. Hepinizi bekliyoruz.
Merhaba sevgili Bolulular. İkinci Engelli ve Aileleri Buluşması'na hepinizi davet ediyorum. sekiz Aralık Cumartesi günü saat on iki otuzda İl Kültür Müdürlüğü'nde yapılacak. Sizin bulunmanız bu etkinliğin anlamını artıracaktır. Sevgi sunuyorum.
Tüm engelli ve ailelerimizi bekliyoruz.